Herkese merhaba, ben Yiğithan Erdem. Bu videoda yakın zamanda halka arzı gerçekleşen Meka Beton Santralleri'nin incelemesini gerçekleştireceğiz. İncelemeye şirketi tanıyarak başlayalım. Meka'nın üretim faaliyetleri iki ana ürün grubu altında şekilleniyor. Beton santralleri ve kırma eleme tesisi ve ekipmanları olmak üzere. Onun dışında beton santrallerinin yine sekiz farklı alt ürün çeşidi var. Bunlardan sabit beton santrallerinde hedef müşteri kitlesi genellikle A V M, hastane, baraj gibi büyük ölçekli inşaat projeleri veya direkt hazır beton üretimi yapan şirketler. Kuruluşundan bu yana Meka binin üzerinde sabit beton santrali kurulumu gerçekleştirmiş. Hizmet verilen bölgeler arasında Türkiye dışında İngiltere ve Fransa gibi ülkeler mevcut. Bir diğer santral tipi mobil beton santralleri. Bu santrallerle daha çok orta ölçekli inşaat projelerinde veya coğrafi şartlar nedeniyle sınırlı tesis imkanına sahip şantiyede üretim yapan hazır beton üreticileri tarafından kullanılmakta. Ve yine bu alanda da şirket daha önce aralarında İskoçya, Nijerya, Romanya gibi ülkelerin bulunduğu bölgelere beş yüzün üzerinde santral üretimi gerçekleştirmiş. Kompakt beton santralleri de yine mobil beton santrallerinde olduğu gibi orta ölçekli inşaat projelerinde kullanılıyor. Ayrıştırıcı özelliği ise müşterilere nakliye avantajı ve daha dar alanlarda çalışabilme imkanı sağlaması. Şirket kuruluşundan bu yana üç yüzün üzerinde kompakt beton santrali imalatı yapmış. Bu santrallerin yanında santrallerde kullanılan bazı ekipmanların da yine şirket tarafından üretimi söz konusu. Bu ekipmanlar arasında en önemlisi beton mikserleri. Beton ham maddelerini karıştırma amacıyla kullanılan bu beton mikserleri şirketin hem kendi kurduğu santrallerde kullanılıyor hem de farklı beton santrali üreticilerine bu mikserlerin satışı gerçekleştirilebiliyor. Beton santralleri haricinde imalatı yapılan bir diğer ürün grubu da kırma eleme tesisi ve ekipmanlarıydı. Bu alanda hitap edilen müşteriler de genellikle madencilik, özellikle agrega ve geri dönüşüm faaliyetlerinde bulunan cam, seramik gibi endüstriyel üretim yapan firmalardan oluşuyor. Bu kapsamda bu müşteriler için mobil ve komple kırma eleme tesisleri üretimi ve kurulumu hizmeti verilirken elek, ıslak proses ekipmanları, besleyiciler ve kırıcılar gibi ekipmanların da tesis kurulumundan haricen satışı sağlanmakta. Bu bahsettiğim ürün gruplarının şirketin toplam cirosu içerisindeki paylarını incelediğimizde iki bin yirmi iki yılında en fazla gelirin yüzde kırk yedi ile beton santrali satışlarından oluştuğunu görüyoruz. Hatta bu yılın ilk yarısı itibariyle bu oran yüzde elli dokuza yükselmiş. Bunun da sebebi ülkemizde yaşanan deprem felaketi sebebiyle bu alandaki talepte gerçekleşen yükseliş. İkinci ana gelir kaynağı kırma eleme tesis satışları. Toplam hasılatta yüzde otuz yedilik bir payı var. Bunun dışında yedek parça ve ekipman satışları da cironun yüzde onunu oluşturmuş. Meka aynı zamanda yüksek oranda ihracatçı bir şirket. iki bin yirmi iki yılında yurt dışı satışlarının oranı yüzde seksen dokuz, bu yılın ilk yarısında da yüzde yetmiş yedi. Geçtiğimiz yıllar itibariyle en fazla ihracatın yapıldığı kıta genellikle Avrupa olmuş. Sonrasında Afrika ve Amerika geliyor. Üretim faaliyetleri de Ankara'da dört ve Eskişehir'de bir adet olmak üzere toplam beş farklı tesiste gerçekleştiriliyor. Ve tüm bu üretim tesislerinde Meka toplamda kırk altı bin metrekarelik bir alana sahip. Sermaye yapısına baktığımızda halka arzdan önce şirketin beş gerçek kişi ortağı olduğunu görüyoruz. Bu kişilerin içinde en yüksek paya sahip isim de yüzde seksenlik bir oranla Mehmet Kaybal. Biraz şirketin faaliyet gösterdiği sektör genelindeki duruma göz atalım.
Meka'nın girdi sağladığı sektörlerin başında inşaat ve tabi asıl hazır beton sektörü gelmekte. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi iki yılına kadar olan dönemde ülkemizde hazır beton üreten firma sayısı dört yüz elliden altı yüz altıya, hazır beton üretim tesisi sayısı da dokuz yüzden bin yüz on dörde yükselmiş. Bu firma ve tesis sayılarındaki artışa paralel olarak da iki bin on dokuzda yetmiş yedi milyon metreküp olan hazır beton üretiminin iki bin yirmi ikide yüz beş milyon metreküpe çıktığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de sektörün özellikle kentsel dönüşümden pozitif desteklenmesi bekleniyor. T B M M'nin Deprem Araştırma Komisyonu'na göre ülkemizde bulunan yirmi sekiz nokta altı milyon konuttan altı nokta yedi milyonun depreme dayanıksız olduğu ve bu sebeple sadece kentsel dönüşümden yıllık ilave iki yüz bin konutun inşa edilmesi ve bunun da yine yıllık on iki on dört milyon metreküp hazır beton ihtiyacı doğurması öngörülmekte. Global tarafta da altyapı gereksinimleri, nüfus hareketliliği, doğal afet ve savaşların yıkıcı etkisi sebebiyle inşaat sektörü çıktı hacminin iki bin otuz yılına kadar yüzde seksen beş artarak on beş nokta beş trilyon dolara yükselmesi bekleniyor. Aynı şekilde hazır beton pazarı içinde iki bin yirmi sekiz yılına kadar olan süreçte yüzde sekiz nokta ikilik yıllık bileşik büyüme oranı öngörülmüş. iki bin yirmi birde buradaki pazar büyüklüğü yedi yüz doksan milyar dolardı. iki bin yirmi sekizde bir nokta dört trilyon dolar olması tahmin ediliyor. Meka'nın bir diğer faaliyet alanı için bakılabilecek global agrega pazarındaki büyüklükte iki bin yirmi birde beş yüz yedi milyar dolar olarak ölçülmüş. iki bin otuzda bu pazarın sekiz yüz otuz yedi milyar dolara ulaşması ve bu artış paralelinde kırma eleme tesis ve ekipman pazarı büyüklüğünde yüzde beş nokta ikilik yıllık bileşik büyüme oranı yakalanması öngörülüyor. Gelelim geçmiş finansal sonuçlar kısmına. Net satış gelirlerinde son iki yılda yüzde yetmiş iki ve yüzde yüz üç oranlarında büyümeler kaydedilmiş. Ciro iki bin yirmi iki yılında yedi yüz on yedi milyon T L. Ayrıca bu senenin ilk yarısında da dört yüz seksen üç milyon T L ile geçtiğimiz senenin aynı döneminin yüzde altmış altı üzerinde. FAVÖK'te iki bin yirmi yılında otuz sekiz milyon T L, iki bin yirmi birde elli beş, geçtiğimiz sene seksen sekiz milyon T L'ye çıkıyor. Burada maliyet tarafının ise pek de iyi yönetilemediğini görüyoruz. iki bin yirmide FAVÖK marjı yüzde on dokuz iken iki bin yirmi birde yüzde on altıya, iki bin yirmi ikide yüzde on ikiye düşmüş. Bu yılın ilk yarısı sonunda da yüzde dokuz seviyesinde. Son üç yıldaki net karlarda sırasıyla kırk bir, otuz beş ve yüz sekiz milyon T L. Geçtiğimiz sene bu yüz sekiz milyon T L'lik karın yetmiş beş milyonu yatırım faaliyetlerinden gelmiş. iki bin yirmi üçün ilk altı ayı sonunda elde edilen kar da on beş milyon T L ile iki bin yirmi ikiye göre yüzde yirmi üç düşüş kaydetmiş. Çok kısa bir de borçluluk yapısına değinecek olursak, şirketin halka arzdan önceki net borcu otuz iki milyon T L seviyesindeydi. Halka arzdan sağlanan iki yüz doksan dört milyon T L'lik gelir sonrası bu rakam eksi iki yüz altmış iki milyon T L'ye gerilemiş oldu. Peki halka arzdan sonraki süreç için şirketten ne bekleyebiliriz? Biraz gelecek planlamalarından bahsedelim. Tabi rakamları paylaşmaya başlamadan önce finansal projeksiyonun şirketin yüksek oranda ihracatçı olmasında etkisiyle tamamen dolar bazlı yapıldığını belirtmek gerek. Beton santralleri tarafında geçtiğimiz yıl toplam yüz yirmi beş, ekipman tarafında da yirmi üç adetlik bir satış yapılmıştı.
Bu yıl beton santrali satışlarının yüz seksen beş adede, gelecek sene iki yüz yirmi yediye, ekipman satışlarında bu yıl yirmi dörde ve iki bin yirmi dörtte yirmi beşe çıkması bekleniyor. Dolar bazlı ortalama satış fiyatlarında da önümüzdeki süreç için Amerika'da beklenen enflasyon oranları kadar bir yükseliş gerçekleşeceği öngörülmüş. Ciro'nun bu yıl elli altı nokta beş milyon dolar olması ve önceki yıla kıyasla yüzde otuz artması bekleniyor. Gelecek sene buradaki büyümenin yüzde yirmi dokuz, iki bin yirmi beşte yüzde on dokuz olması hedeflenmiş. Karlılık tarafında da bu yıl yüzde yedi buçukluk bir FAVÖK marjıyla FAVÖK'ün dört nokta üç milyon dolara ulaşması bekleniyor. iki bin yirmi dörtte FAVÖK marjının yüzde on, iki bin yirmi beşte yüzde on ikiye çıkması hedeflenmiş. Buna göre iki bin yirmi dört yılı sonunda elde edilmesi beklenen FAVÖK'le halka arz fiyat seviyesi altı otuz dokuzluk bir F D FAVÖK çarpanını işaret etmekte. Halka arzı yakın zamanda gerçekleşen Meka Beton Santralleri'nin incelemesini bu şekilde tamamlıyoruz. Önümüzdeki dönemde yeni halka arz olacak şirketlerin incelemelerinde görüşmek üzere.